Merhaba arkadaşlar, Borsanalizm kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte EKOS Teknoloji hissesinin teknik analizini ele alacağım. Buradan önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Videoların izlenme oranları ve geri dönüşleri benim hangi hisselere daha fazla odaklanacağım belirtisinde kritik bir rol oynuyor. Bu yüzden videoları izlerken beğenmeyi, abone olmayı ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Şimdi hissemize bakalım. Hissemizde ne görüyoruz? Bakın önceden çizmiş olduğum benim destek direnç. Aynı zamanda bir fiyat hareketleri üzerine belirlemiş olduğum noktalar. Çünkü bu hisseyi böyle takip etmek lazım. En son gördüğü, bakın en son gördüğü değil de hissenin zirvesi, tamam mı? Hissenin zirvesinden şu an baktığımda %70'e yakın bir düşüşten bahsediyorum size. Şimdi bu düşen pozisyon içinde hissemiz uzun zamandır. Uzun zamandan kastım ne benim? 5 Şubat 2024. Bir yılı geçkin. Ve aynı zamanda biraz daha yakınlaşalım. Aynı zamanda hissede bakın fiyat hareketlere göre neyimiz var benim burada? Düşen dip, düşen tepe, tamam mı? Düşen dip, düşen tepe. Şimdi orta vadede konuşacağım. Orta vadede nasıl bir analizle ilerlemek lazım? Şöyle bakın şuradaki seviyeyi görüyor musunuz? Hissemiz 15 Nisan haftasında, 20 Nisan haftasında bir zorluyor. Nereye zorluyor? Benim bir önceki düşen tepemi zorluyor. Değil mi? Benim bir önceki düşen tepem kırılamıyor. Yani burada birinci not. 27-28 TL bantları kuvvetli bir ne bölgesidir burası? Direnç bölgesidir. Yani nasıl yani? Şöyle bahsediyorum. Bakın. Bakın kuvvetli bir direnç bölgesidir. Buradaki seviyeler kuvvetli bir direnç bölgesidir. Buradaki seviyelerin üzerinde kapanış yapmadığı sürece hissemiz ben düşüş pozisyonundan çıkıp yükseliş pozisyonu geçtiğini söylem. Yani hisse yükseliş pozisyonu geçtiğini söyleyemeyiz hisse. Yani gelecek. Bakın şöyle 1, 2, 3 günlük kapanış. Tamam mı? Şimdi ben bunu orta vadeden konuşuyorum. Çünkü buradaki seviye, buradaki seviye bölgeleri 27-28 bantları kuvvetli bir direnç bölge bandıdır. Bakın zaman test edilmiş. Ne oldu? Kırılmamış. Daha sonra tekrar çıkmış. Bakın en üst yine kırılamıyor. Düşüş düşerken tekrar bir zorlama. Kırılmıyor. Aşağı doğru sert bir düşüş. Peşinden sert bir yükseliş. Bakın 24 Mart'tan 18 Nisan %60'a yakın yükseliş 17 işlem gününde ne yaptı? Tekrardan kıramadı. Değil mi? Tekrardan kırılım olmadı. Yine tekrardan sert bir düşüş ve bir süredir de şuradaki 21,5 TL bandı takılıyor.
Burada önemli olan nokta şu. Orta vadede bakacağımız seviye şu. 27-28 bandın üzerine 2-3 günlük hacimli kapanış yaparsa artık evet düşüş pozisyonunu bitirdi ve yükseliş pozisyonuna geçti. Anladınız mı? Yani burada yükseliş pozisyonuna geçmesi için bu seviyelerin aşılması önemlidir. Peki hocam düşüş pozisyonu devamını nereden anlayacağız? Düşüş pozisyonu devamını şuradan alacaksınız. Bakın. Eğer ki hisse 17 TL seviyeleri altında kapanış yaparsa yeni bir ne oluşturacak? Düşen dip oluşturacak. Eğer bu yeni bir düşen dip oluşturursa da ne diyoruz? Hisse düşüş pozisyonunu korumaya devam ediyor. Bu kadar. Buraya kadar hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Yani bu hissede fiyat hareketleri bazında yatırım yapmak daha kritik ve daha önemlidir. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.